Sayın Canbey.
Susurluk Belediye Meclisi'nde on beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partili üyelerin AK Partili Meclis Üyesi İbrahim Dürmüş'ün meclis üyeliğini düşürmesiyle ilgili AK Parti Balıkesir Milletvekili Doktor Mustafa Canbey, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda açıklama yaptı.
Üyelerin aldığı bu karar milletin temsil hakkına haksız şekilde el koymak demektir.
Canbey konuya ilişkin açıklamasında muhalefet demokrasi sınavında sınıfta kalmıştır dedi.
Seçim bölgem Balıkesir'de AK Parti Susurluk Belediye Meclis Üyemiz İbrahim Dürmüş'ün meclis üyeliği, annesinin kanser hastalığını ve kendisinin Covid hastalığını belgelediği halde yoklama gerekçesiyle C H P ve İYİ Partili meclis üyelerinin siyasi bir operasyonu ile düşürülmüştür. İYİ Partili Susurluk Belediye Başkanı Nurettin Güney'in kararı doğru bulmadığını ifade etmesine rağmen üyelerin aldığı bu karar milletin temsil hakkına haksız şekilde el koymak demektir. Bu bir demokrasi ayıbıdır. Muhalefet demokrasi konusunda sınıfta kalmıştır. Meclis üstünlüğü ellerinde diye milletin oyuyla seçilen üyemizin görevine son verenlere Balıkesirli ve Susurluklu hemşehrilerimiz sandıkta gereken cevabı verecektir. Bu kararı milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Muhalefet bize karşı bir üstünlük elde etmek istiyorsa bu tarz ucuz numaralara başvurmak yerine milletin gönlüne girmenin yollarını aramalıdır.